It's getting insane, I know. I'm under pressure. Try to believe you. Try to believe you. It's getting insane, I know. I'm under pressure. Try to believe you. Try to believe you.
Merhabalar, ismim Merve Pehlivan. 1987 Manisa Akhisar doğumluyum. İzmir'de yaşıyorum. İnsanlarda yalanı ve arkadan konuşmayı sevmiyorum. Bunlar beni çok rahatsız ediyor. Dürüstlükten yanayım. Dürüstlükle her şeyin halledilebileceğini düşünüyorum. Yarışmaya katılma amacım ileriki hayatımda yarışmanın bana çok fazla etkili olacağına inanıyorum. Eğlenmeyi, gezmeyi, alışveriş yapmayı, arkadaşlarımla vakit geçirmeyi, ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bunun yanında müzik dinlemekten çok hoşlanıyorum. Müzik benim hayatım diyebilirim. Kavga ortamlarını sevmiyorum. Çünkü kendime hakim olamayacağımı düşünüyorum. Bu nedenle de böyle bir yarışmada kavga ortamının olmaması için elimden geleni yapacağım ama oldu mu da elden gelen bir şey yok. Kavga edeceğiz. Beni yansıtan hayvanın köpek olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle kendimi, uysallığımı, sabrımı köpeklere benzetiyorum. Aynı zamanda köpekler gibi kavga anında dişlerimi çıkartmasını çok iyi biliyorum. Benim için dış görünüş gerçekten çok önemli. Bakımlı, temiz ve titiz insanlara çok fazla değer veriyorum. Bu program benim sabrımı sınayabilir açıkçası. Gerçekten sabırlı bir insan olduğumu düşünüyorum ama 3 ay hiç tanımadığım 12 kıza nasıl sabredebilirim bilmiyorum. Ben kendime güveniyorum. Bu nedenle de yarışmadan sonra her şeyin çok daha güzel olacağına inanıyorum.